Canan, hadi kızım. Babanlar birazdan namazdan gelecekler. Çabuk ol. Geldim anneciğim. Canan, o şapkayı çıkartsam mı acaba diyorum. Uymamış mı anne? E yani. Tamam peki anne. Birazdan çıkartırım. Babamlar nerede kaldı? Birazdan gelirler kızım. Babanlar gelmeden önce şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Neler var anne? Vallahi epey bir şeyler hazırladım. Hadi çabuk bana yardım et. Barış Manço'nun sözünde olduğu gibi bugün bayram. Anneleri üzmek yok. Ne derlerse peki anneciğim diyeceğiz. Ah ne güzel ne güzel. Her gün bayram olsa keşke. Çok güzel oldu anne. Ellerimize sağlık. Heh, kapıda çaldı zaten. Şakir, ne kadar güzel olmuşsun. Teşekkür ederim anneciğim. Kadriye, bayramlaştıktan sonra Mirketlere gidelim. Olur Remzi, olur da hemen mi? Hemen Kadriye, hemen. Çünkü ona çok güzel bir hediyem var. Allah Allah, çok merak ettim şimdi. Hadi bakalım, buyurun sofraya. Kadriye gene döktürmüşsün maşallah. Hepsi pek güzel gözüküyor. Bayram mübarek olsun Mirket. Teşekkür ederim Ferideciğim, senin de. Aa, kapı çaldı. Çocuklar geldi herhalde. Mirket, Kadriye Hanımlar geldi. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Mirket, Remzi ile birlikte sana bir tane hediye aldık. Çok ilginç, çok güzel bir hediye. Tam sana göre. Aa Remzi, Necati ile birlikte mi almıştınız? E, evet Kadriye. Ben de yanındaydım o alırken. Bilemiyorum artık yani. Ay çocuklar, ne gerek vardı? Çok teşekkür ederim. Her başımız sıkıştığında sana geliyoruz. Sana ne kadar teşekkür etsek azdır. İşte çam sakızı çoban armağanı. Küçük bir bayram hediyesi. İnanmıyorum Remzi. Bir tane mikroskop. Nereden aklına geldi? Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Ay, çok teşekkür ederim sana. Ne kadar ince, ne kadar naziksin.
Fikri ben verdim Mirket.
Necati neredesin?
Paketin arkasında kaldım.
Çıksana ortaya Necati.
Tamam, geliyorum.
Bir anda kayboldum sandım Mirket. Nefes nefese kaldım yani. Çok güzel hediye ama değil mi? Gerçekten çok beğendim. Baba bir tane de bana alsana ne olur. Mirket amca hemen açar mısın? Tamam çocuklar, sizi bekletmiyorum. Hemen açıyorum.
Paketimizden bir tane ilk yardım çantası çıkıyor. Şöyle gösterelim.
Tamam.
Böyle bir tane iğne çıkıyor. Şöyle. Böyle bir iğne. Bunu da koyalım buraya. Bir tane ateş ölçer. Ve bir tane mikroskop.
Mikroskop ne işe yarıyor?
Mikropları görmemize işe yarıyor.
Aferin sana. Bu kadar bildiğini bilmiyordum gerçekten. Sen beğendin mi?
Beğendim.
Mirket'in çok işine yarayacak ama değil mi?
Evet.
Remzi, sana ne kadar teşekkür edeceğim bilemiyorum. Tam da hayal ettiğim ve eksiğim olan şeylerdi. Gerçekten sana çok teşekkür ederim. Bayramın kutlu olsun Mirket. Mirket amca, ara sıra ben de gelip bakabilir miyim? Tabii ki Şakir'cim, ne demek? Herkesin bayramını kutluyoruz. Bayram hepinize mutluluk, sağlık, keyif ve neşeyle gelsin. Biz de kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bayramınız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun.